Batuhan şimdi hemen röportajını verelim Batuhan'ın. Yalkın hazır dedi, bir izleyelim bakalım Batuhan neler demiş.
Yani şimdi onlar bir şekilde bu rekabetin adını tatlı bir rekabet olarak algılıyorlar. Güzel bir kendilerine karşı bir beste yapmışlar güya. Oley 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 oley. Biz kendi aramızda güldük ama onlara karşı bir şey yapmadık. Hatta hiçbir laf söylemedik. Böyle biçim beste falan filan saçma sapan. Yani bir şey söylemedik yani. Biz de dün dedik ki kendi aramızda bir şeyler mi yapsak? Biz de bardak yaptık ama fark ediyorum ki o karşı taraftan mesela bizim onlara karşı bir şeyimiz yok ki onlar bizim tarafa gelip al sana kapak, al sana şu, kapakla vuruyorlarsa çocuksunuz.
Kapak boş, kapak dolu, dolu kapak.
Ha çocuksunuz. Şimdi oley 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 mükemmel olgunlukta bir beste mi? Bu bardak mı şimdi çocukça? Yani ben yani madem bir şey yapıyorsunuz biz de bir şey yapıyoruz. Burası da bir yarışma. Buna niye saygı duymuyorsun? Saygı çerçevesi diyor Poyraz ama ben bu bir saygı görmedim. Gelmiş orada kapak nerede, kapak nerede? Sonra işte karşılıklı saçma sapan saçma sapan böyle ben de ona işte ortaya açınca laf vuruyorum.
Kapak toplayalım, kapak burada.
Öyle bir şey. Gereksiz bir polemiğe giriyor. Aslında iki taraf da birbirine saygı duyuyorsa biz bunu yapıyoruz. Saygı duyun, bitti. Saçma sapan muhabbetler. Ya biz bunu yapıyoruz. Takımımızda inşallah daha da güzel şeyler bulacağız, besteler bulacağız. İnşallah daha da iyisini bulacağız ve hiçbir zaman yapmaktan vazgeçmeyeceğiz. Kim ne derse desin. Biz iyi bir takımız. Bize de bu yakışır zaten. Güzel bestelerle yolumuza devam edeceğiz.
Batuhan'ın röportajını da izledik. Semih.
Batuhan burada güzel konuşuyor ama keşke oyun boyunca İsmail abisine biraz destek olsa. İsmail abisiyle dalga geçerlerken Batuhan bir yerlerde müdahale etse.
Bugün biraz sessizdi değil mi oyunda?
Biz bugün değil, genel olarak birkaç gündür sessiz, sebebini söylüyorum. Berkay'ın SMS birinciliği yarışmanın bütün DNA'sını değiştirdi. Ve Batuhan'ın da bütün hesapları alt üst oldu kendince. Ben şimdi anlıyorum Batuhan tavırlarını. Batuhan belki de yarışmada en çok şampiyon olmak isteyen yarışmacı. Çünkü bütün hesaplarını ona göre yapmış. Gelmeden güzel çalışmalar. Ben size söylüyordum Batuhan bana mesaj attı falan diye. Şimdi benim başka arkadaşlarımdan da geliyor. Başkalarına da atmış. İsim vermeyeyim ben burada. Atmış, görüşmüş gidip. Bak güzel hareketler bunlar. Ama ne kadar emek verdiğini anlatmaya çalışıyorum. Bir hazırlığı var Batuhan'ın. Bir tek spor salonuna girip dumbbell kaldırmamış. Onu mu yapmış? Adam parkur kurmuş ya şeye. Gördüm sosyal medyada. Sahile parkur kurmuş, atış falan çalışıyor. Sandalyeler, mandalyeler falan. Adam çalışmış. Çalıştığı için şampiyonluğu istiyor. Hak ediyor mudur? Hak edenlerden biridir. Çünkü güzel bir hazırlık yapmış. Zekice hazırlıklar yapmış. Ama şimdi Berkay'ın SMS birinciliği onun bütün devrelerini yaktı. Adam İsmail abisi falan. Şimdi bireyselleşti Batuhan. Batuhan diyor ki ben bireysel olarak ne yapabilirim? Kendi kaderimi kendim çizeceğim. İnşallah diyor, bence düşüncesi şu bireysele dönen iş. Orada diyor bir, çünkü bireysel olarak hep bak Batuhan'ın serzenişi şu. Ben diyor 5'te 4 yapıyorum, 5'te 3 yapıyorum. Ama diyor takım kazanamayınca ne yapayım diyor. Hep bak bunları söylüyor kaç gündür.
Batuhan istiyor ki şu an acilen kopsun.
Ama bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. İnan bana Berkay'ın SMS birincisi sadece Batuhan'ın değil, bütün Survivor yarışmacılarının devrelerini yakar, biliyor musun?
Evet, yaktı. Evet.
Yani çünkü karşı takımda hemen hemen varlığı çok belli olmayan bir yarışmacı, SMS'te hiç adı sanı duyulmamış bir yarışmacı. Bu zamana kadar, şimdi Batuhan açısından bakıyorum veya İsmail açısından, emeğin dibini vermiş kendi takımında, sahiplendiği takımına Berkay diye bir arkadaşımız geliyor. Bu arada hak etmiyor diye değil, Berkay çok şey hak ediyor. Oradaki en efendi adamlardan bir tanesi. Ama onların gözünde baktığın zaman devreler yanar abi.
Bak bir nüans var.
Sen şimdi...
Nüans var Furkan.
Efendim?
Nüans ne biliyor musun? Berkay o takımdayken Aleyna Kalaycıoğlu da oradaydı. Aleyna Çalışkan da oradaydı. Aleyna Kalaycıoğlu Berkay oradayken SMS birincisi oldu. Berkay'ı geçtiğini biz biliyoruz. Aleyna Çalışkan Berkay oradayken 7 kere potadan çıktı. Ama Berkay'ı biz hiç İsmail ve Batuhan'la aynı anda girdiğini görmedik.
İşte onu da konuştuk ya zaten abi.
İsmail ve Batuhan'ın travması oluşur burada. Ama İsmail zaten düne kadar hep 3 haftadır SMS birincisiydi. Batuhan bir o İsmail'in geçtiğini biliyor. Şimdi bir de Berkay geçti. Oo, Batuhan diyordu ki ben İsmail abiden SMS birinciliğini almam lazım derken bir de Berkay geçti. Şimdi Batuhan diyor ki İsmail var.
Çok haklı.
İsmail abiyi ben geçemiyorum da. Bir de Berkay çıktı şimdi. Aleyna Kalaycıoğlu var. O orada SMS birincisi olmuştu. Belki elenebilme ihtimali falan düşünüyor şu an. Ben öyle görüyorum.
Ama çok haklı. Ne düşünseler, ne hissetseler haklılar.
Haklı, bir şey demiyorum.
Çünkü düşünsene orada oyunun sonunda İsmail orada savaşıyor. Üç kişiyle beraber. Batuhan yeri geliyor seremonide işte bir şey söylemeye çalışıyor. Bazen sırf takımlarını ya da kendi durumlarını müdafaa etmek için kötü görünebiliyorlar. Yırtınıyorlar orada. Sonra iyi oynadığı için ya da yani çok güzel çocuk. Ben de hep dedim keşke oy alsa ama kendi açından baktığın zaman ben burada her şeyimi vereyim gelsin Berkay birinci olsun. Bunları hissetmek çok normal.
Evet, normal.
Ama ben bu konuda Berkay'a yine kızıyorum. Bugün dünya kadar olay oldu. Git İsmail abinin yanında sen de bir omuz at oraya.
Bir kelime konuşmadı yine.
Ya da seremonide bir dakika arkadaşlar Poyraz biz seninle dostuz. Sahip çık takımına de bir şey de buradan da kat bir şey. Berkay katman lazım çünkü İnsanlar sırf bunları söylediği için belki bir sürü laf yiyorlar. Yani yarışmaya her şeyini katıyor. Kötü görünsem ne olur, görünmesem ne olur, şu yanımdaki kızı koruyayım diyor. İsmail abimi koruyayım diyor ya da İsmail takım için bir şey yapayım diyor. Poyraz orada gidiyor omuz omuza. Hayatında belki Poyraz gidip de bir adam omuz atmışlığı yoktur. Ama oraya gitmiş takımı için İsmail'i düşürmeye çalışıyor. Bunlar yarışmanın içinde var olan bir şey ve Berkay bu konuda eksik.
Eksik ya da şöyle de o zaman bakalım olaya. Son dönemlerde herkes şampiyon olmak istiyor. Aleyna Çalışkan da düşünüyordur. Olabilir miyim diye. Bakın emin olun. Çünkü son artık kız diyor. En fazla da o düşünebilir. 7 kere potadan çıktı. Başkalarının yani hiç potaya girmeyen isimler vardı. Merve bir kere girdi, ne tepkiler verdi. Acaba bazı yarışmacıların, çünkü son dönemde favori yarışmacının üzerine oyunlar oynanır. Çünkü şampiyon olmak için kimi indirmen lazım? Şimdiye kadarki performans olarak en iyi adamı ya da SMS birincisi olan adamı. Kim bu? İsmail var en fazla SMS birincisi olan, Poyraz var.
Şimdi Poyraz'la oynayamıyorsun. Geçtin geçmedin SMS'te. Yani halk belirleyecek. Ama İsmail'e hata yaptırabilme ihtimalim var. Acaba belki Batuhan'ın, bak soru soruyorum ben sadece şu an. Sesli düşünüyorum. Batuhan'ın, Aleyna'nın ya da Berkay'ın, İsmail'in bu zor duruma düşmesi işlerine mi geliyor?
Ya şimdi bir yerden sonra herkes, bir yerden sonra güzel bir soru.
Şimdi ben soru soruyorum.
Bir yerden sonra herkes kişisel bakar. Batuhan da bak şöyle düşün. Batuhan da şunun farkına var. Dedi ki ben bu zamana kadar hep bir noktada sivrildim. Çok olayların içinde oldum. Geldiğim nokta Berkay bizim takıma transfer oluyor. Birinci seçiliyor. Ben ortada yokum. Ondan önce de İsmail birinci seçiliyordu. Ben de kendimi geri çekeyim. Bari biraz geri planda kalayım. Herkes resleşsin. Herkes kartlarını oynasın. Ben buradan kendime yol bulursam bulabilirim diyor olabilir. Bu da bu arada bence yanlış bir strateji değil.
İsmail abi ne oldu? İsmail abi? İsmail abi ile sırt sırta geldin. Ne oldu abi kardeş ilişkisi?
Ya abi kardeş ilişkisi Survivor şampiyonluğu yolunda abi kardeş, gerçek abi kardeşi koysan, gerçek abi kardeşi koysan Survivor şampiyonluğunda onlar da birbirini geçmek isterler zaten yani.
Abin orada zor durumda. İşte.
Evet Murat abiciğim.
Ben İsmail'in Batuhan olmasa daha da zor durumlara düşeceğini düşünüyorum. Batuhan İsmail'e çok büyük psikolojik olarak destek
Katılıyorum. Katılıyorum.
Tabii ki.
veriyor. Yani tabii ki biz orada onların her ikisinin oturup her konuşmasını göremiyoruz. Yani her dakika onları çekecek halleri yok. Onların da bir çekim olmadan da beraber oldukları, konuştukları durumlar oluyor. Benim tahminime göre Batuhan İsmail'e çok büyük destek veriyor. Psikolojik olarak destek veriyor. İsmail de eğer orada Batuhan olmasa İsmail de kendini yalnız hissedecek. Daha beter yalnız hissedecek. Bu yüzden de Batuhan inanılmaz bir destek veriyor İsmail'e ve İsmail'in belki de hani daha da agresifleşmesini filan Batuhan engelliyor olabilir. Çünkü o onunla konuşuyor Batuhan. Diyor ki ona İsmail abi sakin ol. İsmail abi şunu yapma. İsmail abi. Yani İsmail için Batuhan büyük bir şans orada.